İşte o pıst eğer böyle hakikaten sökerken pıst yapıyorsa, yani süre olarak bu kadarsa en fazla beş P S I.
Evet arkadaşlar, Thunder üç yanımızda. Şu anda beraberiz.
Hani öyle he, eğer üç beş saniye ise yani maksimum.
Gidon katlaması şu şekilde olmuş.
elli beş bas bu kadar. Zaten sökmen sökmen de
Gayet şık. Kare bir tasarım yapmışlar, dikdörtgen tarzı. Işıklar daha bir aydınlatıyor.
yani burada da öyle.
Kendinden gelen gidon amortisörü var. Artık uğraşmamıza fazla bir gerek yok.
elli dört elli beşe o dediğim gibi böyle bak şu sürede oluyorsa, şu kadar süre şu kadarlık örnek.
X Limited'daki farlar gelmiş. Gayet şık duruyor. Kornayı da ortaya koymuşlar.
O zaman beş P S I falan gider o. O da yeter yani. Evet evet hani o da yeter.
Yandan duruşumuz bu şekilde.
Sonuçta öbürüyle basabiliyorsun yani.
dört piston fren geldi.
Sonuç olarak basıyor yani. Hayır yok yok hani güzel bağlıyorsun. Randımanlı bir şekilde basıyorsun. Sadece sökerken hava kaçırıyor. Olay o yani. Tamam tamam. Tamam hani, ba- hani basarken hava kaçırmıyor yani. Sonuçta hani basıyor sağlıklı bir şekilde. Olur ama dediğim gibi öyledir yani.
Burada bir turbo tuşumuz var.
Dediğim gibi hani üç beş P S I hani beş P S I
Bastığınızda maksimum kick veriyor. Bıraktığınızda duruyor. Yavaşlıyor.